Coin Akademi kanalına hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Bugün kripto paralarda yaşanan son gelişmeleri birlikte inceliyor olacağız. Güneydoğu bölgemizde yaşanan deprem dolayısıyla kendisi veya yakınları zarar görmüş herkese sabır ve başsağlığı diliyorum. Umarım kısa süre içerisinde her şey hepimiz için daha iyi bir hal alır, daha iyi bir tablo görürüz. Bugün birazcık videoyu kısa tutacağım. Geçtiğimiz birkaç günde video paylaşmadım özellikle. Birazcık hızlı bir şekilde piyasa hakkında şöyle güncellemeleri yapalım. Daha sonrasında da videoyu sonlandıralım. Bildiğiniz gibi kanalda her hafta düzenli olarak hediyeler dağıtıyoruz. Önümüzdeki birkaç hafta bu hediyeleri zarar görmüş deprem vesilesiyle zarar görmüş insanlara göndereceğiz. Bu sebeple kanalda çekiliş olmayacak arkadaşlar. Bunun da bilgisini vermiş olalım. Şimdi İlk olarak Bitcoin tarafında inceleyeceğimiz şey burada şu anda da an itibariyle kritik bir destek noktasına tekrardan geldik arkadaşlar. Burada bizim için önemli bir kanal vardı hatırlarsınız. Bir yükselen kanalın içerisindeydik. Burada da yükselen kanal kırılımının piyasayı birazcık aşağı yönlü çekeceğini konuşmuştuk. Burada tekrar piyasa bir 700'leri sevdiği bölgeleri, özellikle son hareketlerde sevdiği bölgeleri tekrardan gördü arkadaşlar. Genellikle fiyat buraya indiğinde kısa bir süre içerisinde tepki alıyor ve tekrardan yönünü 23.000 bantlarına, 23.000 bandının üstüne yöneltiyor. Yani her zaman bu böyle olacak diye bir kaide yok. Şu anda an itibariyle maalesef Bitcoin tarafında bir düşen trende girmiş bulunmaktayız. Burada özellikle 24.200'deki tepe ve akabinde burada geçtiğimiz gün gelen 23.400 tepesi şu anda bir düşen trende girmiş olduğumuzu gösteriyor. Kısa vadeli olsa da. Burada birazcık dikkatli olmak gerekiyor. Yani buradaki tablo çok durağan arkadaşlar. Bu tablo ya yukarı ya da aşağı yönlü çok sert bir şekilde patlayabilir. Bu sebeple burada 22.700'lerin altına stoplar çekilebilir ya da birazcık daha altına 22.500'lere tekabül edecek bir stop ayarlanabilir. Veyahut burada bir B planı olarak düşüşlerde tekrardan eklemeler yapılabilir piyasalarda. Bunun dışında bizim destek konumuz biliyorsunuz 21.500 bölgesi. Orası son derece önemli ve kritik bir bölge bizim için. Olur da fiyatlanma 21.500 bantlarına yaklaşırsa güzel bir alım fırsatı olacağını ben düşünüyorum. Çünkü pek çok faktör arkadaşlar yukarıya yönlü sinyal gösteriyor. Bunları tek tek şimdi birlikte bakacağız. Çok kısa bir şekilde dün gelen Powell'in konuşmasını da isterseniz birazcık konuşalım. Burada yani FED sonrasında, faiz artırımı sonrasında yapmış olduğu açıklamaların bir benzerini, hatta çok çok benzerini yaptı arkadaşlar tekrardan. Piyasaya birazcık şöyle bir enerji, birazcık alıcı yönüne özellikle talep oluşturmaya çalışıyorlar gibi gözüküyor. Tablolar biraz evet temel düzeyde olumluya dönmüş olsa da henüz hemen yelkenleri suya indirmeyelim ya da hemen burada bir FOMO hissine de kapılmayalım. Çok dikkatli hareket etmemiz gereken bir sürecin içerisindeyiz.
Bunun dışında şu anda yönümüzü net olarak belirleyecek bir tablo var karşımızda. Buradaki Nasdaq tablosu arkadaşlar. Nasdaq'ta gözümüzün gördüğü burada iki tane tepe ve bir tane de boyun bölgesi oluştu. Yani bu bir ikili tepe formasyonu aslına bakarsanız oluşturdu. Burada kritik bir nokta var. Bu kritik nokta nedir? Bu boyun bölgesi, yani 12.300 bandını biz aşağı yönlü kaybedersek 12.200'lere kadar, belki daha bile aşağılarına bir destek arayışı, bir düşüş arayışına gireceğiz. Kendimizi sağlam bir destek bulana kadar muhtemelen de bu düşüş ayağı devam edecek gibi duruyor. Bu sebeple burada dikkatli olmakta fayda var. Yani net bir şekilde buradaki tablo bize buradan aşağıya mı dönüyoruz, bir düzeltmeye mi giriyoruz, sert bir düzeltmeye veyahut burada evet bu bir yükselen trend devam edecek. Buradan destek aldık ve tekrardan yönümüzü 12.900 bantlarına çevirdik. Bunu bu tablo gösterecek. Önümüzdeki 1-2 gün içerisinde kesinleşir diye düşünüyorum bu tablo. Haftalık kapanışa kadar, cuma gününe kadar, borsaların kapanışına kadar bu tablo net bir şekilde karşımıza çıkar. Bunun dışında S&P tarafında çok güçlü bir boğa var arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz günlük periyottaki tabloda tüm hareketli ortalamanın üstündeyiz. Burada bir Golden Cross aldık. Golden Cross biliyorsunuz sebep değil sonuç derim her zaman. Golden Cross'un gelmesi önemli değil. Önemli olan altımızda bize destek oluşturabilecek çok fazla sayıda hareketli ortalama bulunması S&P tarafında, S&P 500 tarafında. Buraya net bir şekilde odaklanırsanız burada çok güzel bir boğa ikili dibi göreceksiniz arkadaşlar. Bu dibin boyun bölgesinde kırmış olduk. Yani bu aslına bakarsanız onaylanmış bir yükseliş formasyonu. Bu S&P'deki bu tüm yükselişler kripto paraları çok güzel etkiliyor biliyorsunuz. Hemen hatta akabinde direkt kırılımlar gelir gelmez bir para girişi oluyor. Burada net bir sert bir boğa tablosu var. Birazcık Nasdaq son günlerde çok stabil değil, biraz yukarı atıyor kendini, biraz aşağı atıyor ama S&P tarafı son derece güçlü devam ediyor arkadaşlar. Bu kritik tabloda bize hedef bölgesi olarak ilk periyotta 4300'leri, daha sonrasında 4418'leri gösteriyor. Burada görmüş olduğunuz net ikili dip formasyonu ve üstüne üstlük bu kırılmış ve onaylanmış bir formasyon. Biliyorsunuz ikili tepe nasıldı? İkili dip formasyonu. İkili dip formasyonda dipler gelirdi. Daha sonrasında şu boyun bölgesine dikkat ederdik. Bu boyun bölgesini şurada kırdıktan sonra düştüğümüz yere kadar muhtemelen fiyatlanma geri toplardı. Yani boyun bölgesi kritik bir nokta. Formasyonu onaylayan şey, biz bunun kırılımını bu bölgede almış bulunmaktayız. Bunun dışında altcoin'lerle ilgili çok sorular geliyor. Bir altcoin videosu daha hazırlayacağım arkadaşlar. Şu günler biraz zor günler ülkece. O sebeple biraz oraya vakit ayıramıyorum ya da doğru bulmuyorum o kısmı pek vakit ayırmayı. Birazcık kısa bir video ile güncellemeler yapmak istedim. Daha sonrasında tekrardan işler güzelleşir güzelleşmez tekrar işlerimize, videolarımıza döneriz. Bunun dışında buradaki tabloda dominans endeksini hızlıca anlatalım altcoin'ler için. Bir destek arayışında arkadaşlar şu anda dominans endeksi. Burada 42.90 bölgesi son derece kritik, bu bölgeye bir destek arayışında şu anda. Oraya kadar muhtemelen inecektir. Bu da güzel bir tablo. Burada Bitcoin tarafında ufak tefek yükselişler altcoin'leri çok güzel hareketlendirir, yukarı yönlü demek oluyor. Tabii Bu Bitcoin'in yükselişine göre yapılmış bir analiz. Bir de tabii Bitcoin'in düşüş tarafı var. Burada dominans endeksi düşüşte nasıl tepki verir? Bunu net bir şekilde şimdilik söyleyemiyoruz. Bu tablo net göstermiyor. Bitcoin'in düşüşünde bu dominans tablosu birden yukarıya tekrar bir tepe yapabilir. Bu sebeple bir risk içeriyor. Ama 44.31'den döndük ve şu anda yeni destek, yeni kuvvetli destek arıyoruz gibi gözüküyor. Bu destek benim şahsi görüşüme göre ara yükselişler gelecek olsa da 42.15'e kadar altcoin'lere güzel paralar akacak diye düşünüyorum. Bunu da kenarıya koyalım arkadaşlar. Bunun dışında Tether dominansı yataya bağladı. Burada ayı bayrağı var. Bu bir sonraki sert hareketi piyasaya çok ciddi bir para girişi olacağı anlamına geliyor. Yani önümüzdeki günlerde işler eğer olumlu giderse çok sert bir Bitcoin atağı bekliyorum yukarı yönlü. Bunu da kenarıya koymuş olalım. Dediğim gibi gün ve gün gelişmeleri takip ediyor olacağız. Bunun dışında dolar endeksine çok ufak değinelim. Dolar endeksindeki tablo henüz majör bir düşüş gerçekleştirmedi. Bir sonraki majör düşüşün aslına bakarsanız bekliyorum. Bu majör düşüşü şuradaki gibi bir majör düşüşü muhtemelen arkadaşlar FED faiz artırımını durdurduğu zaman gerçekleşecek bu, yani sabitlediği zaman faizi muhtemelen burada yeni bir majör hareket. Bir sonraki majör hareket ise Fed'in faizleri düşürmeye başladığı zaman yaşanacak diye düşünüyorum ben buradaki dolar endeksi tablosunda. Ve burada da artık şu görmüş olduğunuz sert rally, burada 2020 Mayıs ayından başlayan şu sert rally sonlanmış olacaktır diye düşünüyorum. Şu anda destek konumunda, piyasalar kararsız. Bunu anlayabiliyoruz. Hani hem Bitcoin tarafı için yükselecek mi düşecek mi tam belli edemiyor. Hem diğer pariteler için de buradaki tablo söylediğimiz hareketlerde kesinleşecektir diye düşünüyorum. Şimdilik durumlar bu şekildeydi. Yorumlar kısmına görüşlerinizi bildirebilirsiniz. Bunun dışında bu süreçlerde de hepimiz için umarım hayırlısıyla sonuçlanır. Şimdilik bu kadardı. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.